E, aşağı yukarı dokuz tane peçimiz var. İlk peç olarak bizim X-Pain var. Dikkat ederseniz X-Pain'de glukozamin var, e, saponin officinale var ve e, orada kolajen var ve yanında e, dediğimiz gümüş iyonları var. Peki bunlar e, nedir, nedir yani etkileri nedir? Şimdi ginseng'ten başladığımız zaman arkadaşlar, ginseng aslında bir Çin bitkisidir ve hayat bitkisi olarak tanınır. Şeker düşürür, kontrol eder. Kolesterolü düşürüp kontrole alır. Kan akışını hızlı bir şekilde e, yürütür. Vücudumuzun her yerinde e, enerji, hani kan eksikliğinden dolayı ya da dolaşımından dolayı, varis oluşumundan dolayı bunları hepsini e, iyileştirmeye çaba gösterir. Ve bizim için daha en en iyi şeyi bizim e, hayatımızın e, kolaylaştıran şu pıhtı oluşumunu etkiler ve ciddi bir şekilde ona karşı çıkar ve son araştırmalara göre kanser hücresi oluşumuna karşı çıkar. Bu sadece daha ginseng'ten konuşuyoruz. Peki e, diğer ürünümüz Saponin officinale nedir? Arkadaşlar bu bir bitkidir ve Saponin officinale aslında doğal bir ağrı kesicidir. Steroid doğal ağrı kesici. Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün bir yeriniz sizin ağrıyor ve sizin için Saponin officinale o ağrıyı direkt siklooksijenezle direkt iyileştiriyor. Peki diğer faydası nedir? Bizim kemik erimesinde kemik erimesine karşı çıkan bir bitkidir. Yani düşünün bugün e, kaç kişi var ya, ne kadar insanlar var, kemik erimesi var ve o kemik erimesinin oluşumuna karşı çıkar. Ve vitamin D'ye yardımcı olur ki emilim olsun kemikte bizim için depolansın. Böyle bir güzel üründür. Peki gümüş iyonlarının faydası nedir? Gümüş iyonları bizim vücudumuz içindeki bakteriyel etkileri e, temizler. Deri üzerinde de alerjik reaksiyonları ve bakteri oluşumunu iyileştirir. Yani misal biz peçi kullandık biliyorsunuz. Peçin altından oksijen geçiyor. Ancak yine de biz gümüş iyonları kullanarak orada bir bakteri oluşumuna asla ve asla izin vermemek için kullandık. Ve vücudumuza emilim olduğu zaman kanımızda eğer bakteri varsa ya da bir enfeksiyon varsa orada da bir yardımcı olsun diye. Glukozaminin hepiniz biliyorsunuz. Glukozamin bir ağrı kesicidir ve eklemlerimizin üzerinde ciddi bir katkısı vardır. Hani eklemlerin içindeki sıvı kaybını e, karşı çıkar ve onu onarım yapar.
Yani burada biz e, şöyle bir küçük soru sorsak, biz hangi e, hastalıklarda kullanabiliriz? E, X-Pain'i ağrı kesici olarak kullanabiliriz, e, tiroidde kullanabiliriz, kolesterol düşürmesinde kullanabiliriz, şeker dengelemesinde kullanabiliriz. E, birçok şeyde, birçok yerde kemik onarımıdır, eklem ağrılarıdır, eklem onarımıdır. Bunları da hepsinde kullanabiliriz. Hepsinde destekçi ve yardımcı olabilir. Hatta ve hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim vücudumuzda başka peçleri kullandığımız zaman X-Pain de kullanabiliriz ki kanımızı hızlı bir şekilde içindeki diğer bileşenleri hızlı bir şekilde hücrelere geçirip bizim hücrelerimiz yani daha etkili olsun diye diğer peçlerimiz. Böyle bir faydamız da var X-Pain olarak.
Evet arkadaşlar, şu an X-Aura'nın X-Pain bunun içeriğini göstereceğiz. Evet, şöyle baktığımızda gümüş iyonlarını görüyorsunuz. Ginseng, saproninler. Bir de şöyle göstermek istiyorum. İçinde milyonlarca mikrokapsül var dediğimizde e, nasıl diyorsunuz? Evet, bakın görüyor musunuz? Burada daha dolu dolu iç kısmı, o dış kısmı hani gösterdiğim yer. Bakın ginseng, gümüş iyonları, saproninler. Bakın görüyor musunuz? O kadar yoğun ki. Bunu bedenimize uyguluyoruz. kırk sekiz saat kalıyor. Temiz, tüysüz, kılsız vücudu uyguluyoruz. E, iki gün sonra değiştirdiğimizde tekrar bakıyoruz. Bunlardan hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. İçi çok dolu dolu.